Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisini severek takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Fatih ve Doğa cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Fatih, Doğa'nın Giray'la olan ilişkisini gördükten sonra adeta önümüzdeki bölümlerde Doğa'ya ne kadar aşık olduğunu anlayacak. Peki Doğa'yı tekrardan kazanmak için harekete geçecek olan Fatih, Doğa tarafından nasıl bir tepki görecek? En çok merak edilen olaylardan birisi ise bu. Peki sizler Fatih'in Doğa'yı tekrar elde etmesini ister misiniz? Doğa'nın da Fatih'i tekrardan kabul etmesini ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarla belirtirseniz sevinirim. En azından siz olsaydınız Fatih'e nasıl bir cevap verirdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Fatih ve Doğa arasında bir yakınlık bizleri bekliyor olacak. Efsane bir bölüm yaşanacak. Efsane bir dizi diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.